Hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizlerle güzel bir oyun daha oynayacağız. Ama bu sefer oyunumuzu kendimiz yapıyoruz. Nasıl yapılacağını size göstereceğim. Benim oyunumu birlikte yapacağız ve öğrenerek evde de kendiniz yapabilirsiniz. Ben böyle bir şey hazırladım. Bu bir karton. Evimizde illaki karton vardır. Yoksa kağıtta da yapabilirsiniz ama karton daha sağlam olur. Biraz daha sert olduğu için. Kartonu böyle yuvarlak şekilde, biraz büyük yuvarlak şeklinde kestim. Buralardan ufacık bir pencereler açtım. Bunları yapmak için annenizden yardım alabilirsiniz. Bir de dondurma, boynumuz dondurma olacağı için dondurma külahı yaptım. Pek benzemedi ama <laughs> benzeteceğiz biraz da. Bakalım neler olacak. Bir de elimde böyle 9 tane daireler var. Bu daireler bundan küçük. Ve elimde de bir de kağıtlarım var. Bu kağıtları buradan içerisinden geçebilecek şekilde yaptım ki kolaylıkla geçirebilelim diye. Böyle güzel bir oyun olacak. Bakalım sürpriz oyunumuz neymiş? Hadi birlikte yapıyoruz. Öncelikle ben kalıbımı hazırlayacağım. Külahımı. Külahıma şekiller vereceğim sadece. Evet, külahım hazır. Şimdi bu kelimeleri geçireceğim, kağıdı geçireceğim. Kartonumu boyuyorum. Evet, bunu da boyadım. Bunlar hazır. Bunu buraya yapıştıracağım şimdi. Yapışkanımı alıyorum. Dikkatli bir şekilde yapıştırıyorum. Bunu buraya kuruması için bırakıyorum. Şimdi diğerlerine geçiyorum. Burada küçük dairelerimiz vardı. Ben bunları keseceğim şimdi.
Evet, dairelerim hazır. Şimdi arkadaşlar, oyunumuz İngilizce oyunu. Ben burada yapıştırmıştım ya dondurma külahımı. Dondurma külahıma bu kağıtları geçireceğim ya. İşte bu kağıtların üzerine ben renkleri yazacağım İngilizce. Ve o yazdığım renkleri, bu daireleri o renklere boyayacağım. Ve sonrasında nasıl oynandığını göreceğiz. Şimdi ilk olarak siyahı alıyorum. Siyah rengimi ve boyamaya başlıyorum. Çocuklar, ben hazırım oyunum için. Bütün dairelerimi boyadım. Bütün renklerim hazır. Sizin evinizde eğer ki keçeli boyalarınız yoksa bu kartonları kuru kalemlerinizle de pastel boyalarınızla da boyayabilirsiniz. Karton rengi kahverengi olduğu için mesela ben pembeyi boyarken rengi birazcık kırmızıya kaçtı. Bir ton açılabilir veya rengi kapanabilir. O yüzden renklerinizi iyi seçin. Tamam mı? Şimdi ben kağıtlarımı da hazırladım. Böyle aralıklar bırakarak renklerimi yazdım. Bu birincisi. Bu da ikincisi. Bu kağıtları ne yapacaktık? Dondurmamızın içerisinden geçirecektik böyle. Ve böyle çektikçe renklerimiz görünecek. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Şimdi oyunuma başlamadan önce son hazırlığımı yapıyorum. Ne yapıyorum? Bütün renklerimi önüme diziyorum. Karışık şekilde.
Bu benim pembem. Biraz önce söylediğim gibi bununla boyadığım halde birazcık rengi kırmızı oldu. Ama bu pembe, bu da kırmızı. Evet. Hazır mıyız? Ben hazırım. İlk kağıdımı alıyorum ve geçiriyorum. Oyunumuz başlıyor. Şimdi oyunumuzu bu şekilde oynayacağız. Oynayarak öğreniyoruz. Black. Dondurmamın içerisinden black çıktı. Black hangi renk? Hadi buluyoruz. Birlikte buluyoruz. Hangisi? Bu değil mi? Evet. Çok zekisiniz. Kesinlikle bu. Aferin size. Siyah. İngilizcesi ne? Black. Aferin size. Koyuyorum tekrardan. Ve diğer rengimi çekiyorum. Ne geldi? Red. Red hangisi? Düşünelim biraz. Red. Evet. Bu. Red. Kırmızının İngilizcesi nedir? Red. Aferin. Şimdi devam ediyorum. Diğer rengim gelsin. Purple. Benim en sevdiğim renk. Purple. Hangisi? Evet. Tam da bu. Purple. Mor. İngilizcesi neymiş? Purple. Biraz renkleri karıştıralım. Kafamız karışsın değil mi? Oyunun zevki öyle çıkar. Evet. Purple'ı bulmuştuk. Mor. Brown. Brown. Kahverengi. Bravo size. Evet. Brown. Kahverengi. Çok güzel. Devam ediyorum. Pink. Bütün kızların en sevdiği renk. Pink. Acaba hangisi? Evet. Pembe. Pink. Çok güzel. İlk kağıdımız bitti. Bunu buraya koyuyorum. Devam ediyorum ikinci kağıdımızı takarak.
İkinci kağıdımızın ilk rengi orange. Hangisi orange? Bu mu? Evet, hayır. Bu değil. Bu mu? Hayır. Bu neydi? Brown. Yani kahverengi. Orange. Evet. Turuncu dediğinizi duyuyorum. Orange, turuncu. Devam edelim. Bu da erkeklerin en sevdiği renk. Blue. Evet, mavi. Mavi, blue. Bravo size. Bu da Peygamber Efendimizin en sevdiği renk. Green. Acaba hangisi? Düşünüyoruz. Green. Evet, yeşil. Peygamber Efendimizin en sevdiği renk yeşil. İngilizcesi neymiş? Green. Yellow. Yellow. Hangisi? Son rengimiz yellow. Bu mu? Hayır, bu değil. Bu neydi? Green. Bu mu? Hayır, bu da değil. Bu neydi? Black. Peki yellow? Sarı. Evet, sarı. Çok güzel. İşte oyunumuz bu şekilde çocuklar. Evde kendi oyununuzu kendiniz yapın ve eğlenerek annenizle babanızla oynayabilirsiniz. Eğlenerek İngilizce öğrenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.